Selamünaleyküm arkadaşlar. İmam Hatip Liseleri dokuzuncu sınıf Arapça birinci dönem yazılı hazırlık videosuna hepiniz hoş geldiniz. birinci dönem birinci yazılı. Yazılı videomuza başlamadan öncesinde arkadaşlar kanalımızda videolarımıza nasıl ulaşacağımızdan bahsedelim. YouTube'a geldik, Akademi Mehdum yazdık. İlk defa kanalımızı tanıyanlar için Akademi Mehdum'u yazdıktan sonrasında ana sayfada ana sayfada videolarımız bu şekilde gözüküyor. Karışık. Videolara geldik. Videolarda da arkadaşlar yüklemiş olduğumuz videolar bu şekilde gidiyor. Tabi bize lazım olan videoyu biz nasıl bulacağız bu kadar video içerisinden? Elbette ki oynatma listelerini kullanarak. Oynatma listelerine girdiğimizde arkadaşlar hangi alanda video bize lazımsa o alandakini, bakın beşinci sınıf İmam Hatip Ortaokulları birinci dönem yazılı, on, dokuzuncu sınıf. Buraya ayrıyeten bir oynatma listesi ekleyeceğim. İmam Hatip liseleri yazılı hazırlık videosu olarak yüklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Kanalımızda beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıf, sekizinci sınıf, dokuz ve onuncu sınıf ders videoları var arkadaşlar. Buradan oynatma listelerinden istediğimiz videoya ulaşabiliriz. Mesela onuncu sınıfların videosuna, dokuzuncu sınıfların videosuna girdik. Bize burada hangi sayfa lazımsa onu tıklayıp izleyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde. Ayrıyeten şu var, topluluk bölümünde de yapmış olduğumuz anketler, sizlerin fikirlerine danıştığımızda ya da yapmış olduğumuz duyuruları da buradan duyabilirsiniz. Mesela en son size paylaşmış olduğumuzu buradan bildirmişiz. onuncu sınıf Arapça yazılıyı bildirmişiz. Bu şekilde topluluk bölümünden de yapmış olduklarımızdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarınıza da kanalımızı tavsiye ederseniz, olumlu olumsuz dönüşleri yaparsanız memnun olurum arkadaşlar. Anlamadığımız noktaları videoların altında yorumlarda sorabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıdaki Arapça cümlelerin Türkçelerini yazınız. Şimdi arkadaşlar haze, bakın haze erkekler için bu. Halidun, bu Halit'tir. Haze Halidun, bu Halit'tir. Huve, o, erkekler için o demek. Huve tilmizun, o öğrencidir. O, şuradaki o öğrencidir. Hazi bayanlar için bu demek arkadaşlar.
Hazi bayanlar için bu demek arkadaşlar. Anons ediliyordu belediyeden, ona biraz kulak kestim. Hazi bayanlar için bu demek. Zeynep. Hazi Zeynep'ü. Bu Zeynep'tir. Hiye o, bayanlar için o demek. Muallimetün. Tay marbut almış sonuna. Bu Zeynep'tir. O o öğretmendir. Bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. İzmir'deki depremle alakalı yardım kampanyası talep ediliyor arkadaşlar. Ee, geçen İzmir'de deprem oldu biliyorsunuz üç gün öncesinde. Allah e, bizi depremlere karşı, görünür görünmez afetlere, belalara karşı muhafaza eylesin inşallah. Allah göstermesin. Çok zor bir durum. Allah darda olan, zorda olan herkesin yardımcısı olsun inşallah. Aşağıdaki nekre isimleri marife hale dönüştürüp harekeleyiniz diyor arkadaşlar. Nekre isim arkadaşlar el takısı almamış isimdi. El takısı almamış isim. Biz bunların başına el takısı koyacağız. Şöyle kalemle gösterirsem marife el takısı alan nekre. Bu kelimelerin hepsi nekre. Başına el takısı geliyor. Elif lam takısı geldiğinde elif lam takısı. Kuralımız neydi? Kameri harflerde lam okunuyor, şemsi harflerde okunmuyor. Mesela dal şemsi bir harf. O zaman lam okunmadan ettersü ve son kelimenin son harfin sonundaki tenvin düşüyor. Tek hareke oluyor. Buraya yaparsak et ettersü, bakın etter ezallah Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammed. Ettersü. Elif lam takısını getirdim. El takısını. Dalın arkadaşlar. Dalın. Neden buraya lam okumadık? Çünkü şemsi bir harf olduğu için. Ettersü. Geldim. Es-seyyaratü. Es-seyya. Klavye ile yazmıyorum ki nasıl yazıldığını da görün. Ama biraz fareyle zor oluyor. Es-seyya. Şuraya da şeddemizi koyalım. Es-seyya. Es-seyyaratü.
Yine sonundaki tenvinimiz düştü, tek ötürü oldu. El kitabetü. Kameri bir harf, lam okuyacağız. El El kitabetü. El kitabetü. Cezmimizi koyduk. Kefimizin el kita noktaları sonra koyuyoruz. El kit el kitabetü. Bunu diğerlerini klavyeyle yazalım arkadaşlar. Biraz bu şekilde fareyle zor olduğu için şu şekil yapayım. Es-saatü. Es sa a tü. El muallimu. El mü alli mü. Bunların harekelerini şimdi kalemimize koyalım. Es-saatü yine la, lam okunmuyor. Çünkü sin şemsi bir harf. Es-saatü sonundaki tenvinimiz düştü. Harekeleyiniz demiş çünkü. El lam okundu. Neden? Mim gameri bir harf. El mü al li mü. El muallimü. Burada arkadaşlar şunları temizleyeyim. Dediğim gibi fareyle harekeyi koyarken biraz zor oluyor. Tekrar yazacağım. El mü alli mü. Kalemimi alayım. Harekelerimizi koyalım. El mü al li mü. Neye dikkat edeceğiz? Şu kelimelerin üzerinden bahsedersek arkadaşlar aynı burada yazıldığı gibi nasıl yazacağım değil, burada yazdığı gibi başına el takısını koyacaksınız ve birleştireceksiniz. El takısını koyacaksınız. El takısını başa koyacaksınız. Birleştireceksiniz. El takısını koyacaksınız. Birleştireceksiniz. El liflam takısını koyduk. Marife yani belirli yapıyor bu. Burada da dikkat edeceğimiz sonundaki şu tenvinler el takısını koyduktan sonra hepsinde düşecek.
Marife oldu. Belirsizken belirli oldu yani. İngilizce'deki the gibi düşünün. En bu arkadaşlar ve lama harekemizi koyarken emin değilsek lama harekemizi koymayalım arkadaşlar. Ama yani eminsek, marife, işte gameri bir harf olduğundan eminsek lama harekemizi koyarız. Cezmi koyacağız. Ama mesela bu şemsi bir harf. O zaman ne oldu? Es-seyyaratü. Gameri bir harf kef. El kitabetu. Şemsi bir harf. Es-saatü. Lam okunmadı. Gameri bir harf. El muallimü. Hiç emin değilsek buradaki harekeleri aynı şekilde koyarız arkadaşlar. Sonundaki tenvini düşürüp tek ötre yapalım. Bu şekilde yol izleyebiliriz. Aşağıdaki sorulara örnekteki gibi uygun kelimelerle cevap veriniz demiş arkadaşlar. Şu şekilde men huve. Arapçada men kim demek. Örneğimizi bize vermiş burada. Kim? O kim? Şimdi burada erkek için sorduğu için arkadaşlar zamirimiz erkek için. Hüve o demek. Erkek için. Tay marbuta var kelimemizin sonunda. Demek ki bu müennes bayan bir kelimeden bahsediyor. Olmaz. Bintün tamam kapalı bir T yok ama bintün kelimesinin anlamı kız. Taciratün tüccar demek. Bayan tüccar. Şimdi erkek için sorduğu için bu da anlam bakımından bize uymuyor. Bu kelime uyuyor. Zamirimiz soruyu soru edatıyla cevap verilmez. Soru edatımı mene attım. Hüve tacirun. Şimdi burada men hüve. Men kim? O kim? Bakın Muhammedun. O Muhammed'dir. Zeynep'ü Tuba. Yani o zaman cevabımız hüve hüve Zeynep olacak. Şey hüve e, Muhammedun olacak arkadaşlar. Şuradan hüve Muhammedun. Hüve Muhammedun. Kelimelerin anlamını bilmiyorsak ne yapacağız? Hüve diye sorduysa özellikle kapalı T olan kelimelerimizi atacağız arkadaşlar. O zaman e, iki kelime arasından emin değiliz. Bu kelimenin anlamını bilmiyoruz. Artık şansımız yüzde elli olmuş oluyor. Men hiye. O kim? Kim için? Bayan için. Bakın hiye dediği için, bayan için sorduğu için tay marbuta hangi kelimede var? Burada var. Diğer ikisinde yok. Mühendisün mühendis demek. Hadimün hizmetli demek erkek için. Bu da mühendisün erkek için. Muallimetün o öğretmendir. Soru edatımızı yine attık. Hiye hiye muallimetün. Kapalı T arkadaşlar. Müenneslik, dişillik işareti yani. Aşağıdaki Türkçe cümlelerin Arapçasını yazınız. Bu. Erkekler için arkadaşlar bu neydi? Hazaydı. Ha, haza, haza bu. Ahmedün diyeceğiz. Ahmedün. Sonra geldim.
Sonra geldim. O diyeceğiz. Erkekler için o ne demek? Huve. Huve, o. Öğretmendir diyeceğiz. Muallimun. Kapalı T olmayacak. Bu şekilde. Bu Fatma. Erkek bayanlar için bu ne demekti? Hazihi. Hazihi. Fatma. Fatimetün. O öğrencidir diyeceğiz. Hiye. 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 Tilmizetün olabilir. Dalibetün olabilir. İkisi de aynı anlam arkadaşlar. Tilmizetünü yazalım biz. Tilmizetün. Bu şekilde. Bakın e, bazen mesela öğrenci kelimesini bilmiyoruz diyelim. Yani yukarıdaki bazen soruların içinde, farklı soruların içerisinde bakın haza Halidun huve tilmizun. Yukarıdaki soruda aslında buradan yakalayabileceğimiz bir şeyler var. Bazen başka soruların içinde yani birebir cevabı olmasa da oradan mesela yazmayı bilmediğimiz kelime başka bir sorunun içerisinde olabilir. Oradan bakarak yazabiliriz. Aşağıdaki kelimelerin anlamlarını yazınız diyor. Muallimün öğretmen. Muallimün öğretmen. Öğretmen. Talibün öğrenci. Hadikatün bahçe. Hadimün hizmetli. Hademe kelimesi arkadaşlar. Talebe diyorlar eskiler öğrenci. Mesela ilmi talep edene öğrenci. Beytün ev. Bu şekilde olacak. Ev, hizmetli, bahçe, öğrenci, muallim. Aşağıdaki sorulara Arapça cevap veriniz diyor. Min eyne ente? Sen neredensin? Ente diye sen diye sorduğu için arkadaşlar ene diye cevap vereceğiz. Ene. Soruya yine soruyla cevap verilmez. Bakın şöyle yapalım. Sorumuz min eyne? Nereden? Kim? Sen neredensin? Soruya soruyla cevap verilmez. Eyne'yi attık. Mini kullanacağız. Şimdi geldim. Yine ma ismük. Senin adın nedir? Soruya yine soruyla cevap verilmez. Bakın şöyle. Ene, ene, min, ene min, ene min, Türkiye. Ene min, Türkiye. Ben Türkiye'denim. Ene, dendan, min, Türkiye, Türkiye'denim. Ma ismük. İsmi, senin adın diye sorduğu için muttasıl zamirimizi değiştireceğiz. İs, is, mi, ismi, Ne diyelim? Ahmet olsun. İsminiz neyse arkadaşlar burada yazarsınız artık. İsmi Ahmet. Benim adım Ahmet. Gerekli zamir değişikliğimizi yapacağız. Muttasıl senin diye sorduğu için benim diye cevap vereceğiz. İsmi. Soru edatımızı attık. Kendisinden sonra birleşmeyen harfleri yazınız diyor. altı taneydi arkadaşlar. Elif, Dal, Zel, R, Z, Vav. Bakın Arapçada klavyede, Arapça klavyede şu harfleri arka arkaya yazmaya çalışsam bu harfleri birleştirmez. Örnek vereyim mesela. Hepsini ayıracak bakın. Elif, Dal, Zel, R, Z, Vav. Ama karambole harfler yazayım mesela. Bakın hemen birleştiriyor otomatik, gördünüz mü? Bu diğer harfler kendinden sonrakilerle birleşmiyor. Altı harf. Aşağıdaki kelimeleri örnekteki gibi müennes ve marife yapınız diyor. Örnekteki gibi. Dalibünü vermiş arkadaşlar burada bize. Et talibi marife, el takısı koyacağız başına. El mual dalibün et talibi. Dalibetün. Bakın dalibün dalibetün müennesi bu. Et talibetü de müennesin nesi? Marifesi. Nekre marife. Nekre marife. Yani dalibün bir öğrenci, et talibi öğrenci erkek için. Dalibetün bir kız öğrenci, et talibetü kız öğrenci. Şimdi yapalım. El öğretmen, el muallimü. Dikkat edeceğimiz tenvin olmayacak sonunda. Zaten burada hareket istememiş bizden. Muallimetün sonuna tay marbuta koyup müennes yapacağız. Muallimetün. El muallimetü. El mü al li metü. Sadigun arkadaş arkadaşlar. He, müdirun var burada. Müdirun. El müdiru. El mü di ru. Müdiratün. Müdiratün. El müdiratü. Sadece müennes yaparken sonuna T, marife yaparken de el takısı koyuyoruz. Örneğimiz zaten yukarıda. El müdi el müdiratü. Sadigun arkadaştı. Es sadigatü. Es sadigatü. Geldim müennes yapalım. Sadigatün. Sadigatün bayan arkadaş. Sadigatün.
Gatün bayan arkadaş. Bir bayan arkadaş. Marife yapalım. Es-sadigatü. Es-sadigatü. Mühendisün. Mühendis. El mühendisu. El takısını koydum bakın. El belirli bir mühendis oldu artık. Hangi mühendisten bahsettiğim belli. El mühendisü. Müennes yapalım. Yani bayan. Mühendise tü. El mühendisetü. El takısını koyup belirli bir bayan mühendis. El mühendisetü. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Geldik. Aşağıdaki harflerin Arapçasını altına yazın demiş. Elif. Elif harfimiz. Gaf harfimiz. Cim harfimiz. Vav harfi. Sin. Ayın harfi. B harfi. B harfi. Dal harfimiz. Y harfi. Arapça sağdan sola yazılıyor. Bunu da unutmayalım. Ya bu fare ile biraz arkadaşlar beni zorladığı için ben klavye ile yazdım. Ama fare ile yazacak olsaydık da işte şu şekilde gaf ya da cim bu şekilde harfleri yazacağız. Aşağıdaki kelimelerin okunuşunu yazınız. Keyfe nasıl? Ha, okunuşlarını diyor arkadaşlar. Burada yanılgıya düşmeyelim. Bakın ben bile şu an yanılgıya düştüm. Okunuşu yani anlamını demiyor. Burada hataya düşmeyin. Soruyu iyi anlayın. Kelimelerin okunuşunu, anlamını demediği için o zaman keyfe, keyfe, yezhebu, yezhebu, yezhebu. Üstün E sesi veriyordu ince harflerde, kalın harflerde A. Cezim harfi tutturuyordu, yani sakin okutuyordu. Yezhebu ötrede Ü sesi veriyordu. Kem, kem. Şedde harfi iki kez okutuyordu. Külle, külle. Aşağıdaki kelimelerin yazışlarına dikkat ederek örnekteki gibi yeniden yazınız. Bintün, şükrun, Bu şekilde şük. Bakın işte tutukluk yapıyor bazen faremiz. Şükrun. Esedün. Elif kendinden sonrakinde birleşmez. E S dün. Esedün. Esedün. Sa'lebü. Sa'lebü. Yine faremiz tutukluk yaptı noktaları koyarken. Sa'lebü. Harekeleri koyun dememiş arkadaşlar. Örnekteki gibi birleştireceksiniz. Vav kendinden sonrakiyle birleşmez. V, L, D. Bu şekilde yazacağız. Haceru. Bu arkadaşlar biraz daha böyle el yazması rikattı gibi haceru oldu. Matbaa hattı olarak yazmak isterseniz de şu şekilde bakın şu şekilde de yazabilirsiniz. Klavyeyle yazmıyorum artık bunları. Bu şekilde arkadaşlar sınavımız bu şekilde olabilir. Nelere dikkat edebiliriz bu sınava hazırlanırken? dokuzuncu sınıfta öğrendiğimiz. Sonuçta arkadaşlar dokuzuncu sınıfa başlarken İmam Hatip Ortaokulu'ndan da gelen arkadaşlar oluyor ama farklı okullardan da gelenler olduğu için sıfırdan başlanıyor. Dikkat edeceğimiz hususlar neler? Birinci sınav için Arapçada kaç harf var? Bunu sorabilir. Şuraya Arapçada Arapçada yirmi sekiz harf vardır. Lam elif harf değildir. yirmi sekiz harf vardır. Bunu sorabilir. Harflerin yazılışıyla alakalı üstün esre ötre sorabilir. Peltek harfler. Peltek harfler üç tane. Kalın harfler yedi tane. Başka ne sorabilir? Kalın harflere arkadaşlar bakabiliriz. Kalın harflere bakın. Sonrasında hatta şöyle bir tablomuzda gösterelim. Arapça harfler.
Şu tablomuzdaki arkadaşlar yirmi sekiz harf S, Z, Z, peltek harfler. Şu yedi harfimiz Z, H, T, Sat, Gayn, Dat, Gaf kalın harfler. R duruma göre hem kalın hem ince. Kendinden sonra birleşmeyenler Elif, Dal, Zel, R, Z, Vav harfleri. Ve diğer sınavda bize yine sınavda sorabileceği durumlardan hemen kısaca vurgulayalım. Üstün E, A sesi verir. Kalın harfse A sesi, ince harfse e, İ sesi. Esre I sesi veya İ sesi verir. Ötre U veya Ü sesi verir. Cezim şedde. Bunu sorabilir. Üstün tenvin, esre tenvin ve ötre tenvini sorabilir. Yine marife nekreyi sorabilir. Ve müzekkerlik müenneslik tay marbutayı sorabilir. Bunlara dikkat edelim. İnşallah sınavınız güzel bir şekilde geçer. Başka bir tane daha hazırlık videosu atmayı planlıyorum. Onu da en kısa sürede hazırlayıp atacağım inşallah. Arkadaşlar Allah zihin açıklığı versin. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Fi emanillah ilellika.